Bir de ben anlatırken elhamdülillah Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın dilemesiyle böyle milim santim hurafeye müsaade etmiyorum. Yani mutlaka hikmetli, doğru, isabetli olanları anlatıyorum ve ihtiyaç olanları anlatıyorum. O yönüyle çok güzel elhamdülillah, maşallah. Çok güzel yönde bizim anlattığımız Müslümanlığı Amerika çok beğeniyor. Avrupalılar çok beğeniyor. Mesela Ruslar çok beğeniyorlar. Yani Rus hükümeti çok hoşnut. Mesela bizim Avrupa'daki faaliyetlerimiz bir tek bize serbest.
Maşallah.
Tabii Rus gizli polisi, o ne ismi bilmiyorum şu anda, bizim çocuklarla da görüştüler. Sizi destekliyoruz dediler. İstediğiniz gibi faaliyetleriniz serbest dediler. Yani çünkü biz barışı, kardeşliği, sevgiyi, güzelliği savunduğumuz için ve yobazlığa da karşı olduğumuz için devlet politikası olarak destekliyorlar.
Maşallah.
Nerede olsa hoşnutlar. Amerika'da mesela Amerikan ordusunda tebliğ yapmak mümkün mü?
İnşallah.
Olacak iş mi yani? Hiç kimseye müsaade etmezler ama bir tek bize müsaade ediyorlar maşallah.
İnşallah. Elhamdülillah, maşallah.
Maşallah, elhamdülillah. Mesela Mason locasında Müslümanları tebliğ yaptırmak tarihinde görülmemiş bir olay yani.
Tabii inşallah.
Masonluğun tarihinde yok. İlk defa Mason localarında tebliğ yapıyoruz. Maşallah. Çünkü candanız. Hakikaten iyiliklerini istiyoruz. Mesela ben Rusya'nın çok güçlü olmasını isterim. Ben çok seviyorum Rusları. Çok güzel insanlar. Ve saygılılar da. Osmanlı terbiyesi var onlarda. Çok hoşlar. Niye Rusya batsın? Zengin olsunlar. Allah müreffeh etsin. Güçlü kılsın. Devletlerini baki kılsın. Kıyamete kadar güçlerini Allah muhafaza etsin. Niye yıkılsın Rusya? Niye Amerika yıkılsın? Dünyanın güzelliğidir Amerikalılar. Gayet neşeli, şeker insanlar, bayağı hoş sohbet, şakacı. Fizik olarak da çok tatlı ve güzeller. Niye Amerika yıkılsın? Niye Amerika'nın felaketini bekleyelim? Allah felaketten muhafaza etsin. Ekonomik yönden de güçlü olmalarını sağlasın Allah. Biz istediğimiz Kur'an ahlakının her yerde yaşanması.
İnşallah.
Bağnazlığın dünyadan kalkması. Bunu istiyoruz.